Minegreen'le Survivor'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bakın yanımda Mine de var. YouTuber'ların eleme yarışını izlemek istedi. Ben de kıramadım kardeşime.
Evet, ben de izlesem ne olur ki dedim. Canım arkadaşlarım, sizi çok seviyorum. Yorumlarda Green'i ve Mine'yi çok seviyorum yazan canlarım. Oy, yerim sizi.
Tamam Mineciğim tamam. Benim de en sevdiğim arkadaşlarım onlar. Bir de videoya hemen like atanlar.
<laughs> Ben like attım.
Ben de attım.
Ben de.
Ben de.
Hemen attım.
Ben de like attım.
Ay. <laughs>
Kralsınız, cansınız, iyi ki varsınız. Ama arkadaşlar biz şimdi neden buradayız?
Neden?
Evet arkadaşlar, geçen bölümde yarışmayı kaybettiğiniz için şimdi bu görmüş olduğunuz parkurda yarışacaksınız. Eğer burada da aranızdan kaybedenler olursa yarışmamıza maalesef veda edecekler.
Green, elimden geleni yapacağım. Ama eğer ki eğlenirsem şunu bil. Bu yarışmaya katılmak çok keyifli oldu.
Evet Green, burada olmak hem eğlenceli hem de bayağı bir heyecan verici.
<laughs> Bizi ve seyircilerimizi bir araya getirdiğin için çok teşekkür ederiz minegreen.
Ben teşekkür ederim arkadaşlar katıldığınız için.
Umarım bir an önce 3 milyon abonen olur Green.
Ha?
Bunu hak ediyorsun abi. Umarım 5 milyon olursun.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsunuz?
Evet, 10 milyon olsun.
Arkadaşlar sağ olun. Umarım sizin 100 milyon aboneniz olur böyle. Bir dakika. Siz şimdi yarışacaksınız diye mi bu övgüler falan hani yoksa?
<laughs> Asla.
O zaman eleme turları YouTuber'larla ve siz değerli izleyicilerimizle başlıyor. Parkurumuz gördüğünüz gibi bayağı bir zorlu. Üstelik geçmeniz gereken bir bataklık ve bir de havuz var. Tek tavsiyem sakın ama sakın geride kalmayın.
Evet arkadaşlar, hepinize başarılar dilerim.
İyi şanslar arkadaşlar.
Bitiş çizgisinde görüşürüz.
Mineciğim, sen başlatmak ister misin kardeşim?
<laughs> Hazır. Başla.
Eleme yarışı tüm heyecanıyla başladı. Ferited kaptan önde. Hemen peşinde Boralo geliyor. Berca biraz arkada kaldı. Denge tahtasından düşen baştan başlamalı bu arada. Bakalım düşen olacak mı? Ha, Ferited dengesini kaybediyor. Ama düşmüyor. Samet ve Hasan farklı bir taktik yapıyorlar. Tam bir cambazlar. Derken Fakir düşüyor. Fakir baştan başlayacak. Aa, onu gören zengin de düşüyor. Olamaz, Berca yetişiyor onlara.
Ama heyecanlanıyorum. Yapmayın.
Üzgünüm ama bunu sunmalıyım arkadaşlar. Ve Adem'den inanılmaz bir çıkış. Birinciliği eline aldı. Trambolinden zıplayarak duvarı aşmaları gereken aşamaya geldiler.
Ben zıplamasam da olur.
Aa, Boralo hile yapıp duvarı kırıyor. Bunu saymayız. Zıplayarak geçmelisin Bora.
Evet abi, biz boşuna mı zıplıyoruz?
Anca hile yaparsınız zaten. Ben bu kolla bile düzgünce yarışıyorum.
Tamam ya. Of alın, tamam zıplıyorum.
Rüya Perez çok haklı. Şimdi trambolini geçenler sudan geçmeliler ve hala arkada olanlar var.
Zengin, hızlı olmalıyız abi.
Acele etme. Yoksa yine baştan başlarız fakir.
Öndekiler gördüğünüz gibi sudan geçiyorlar ve sona doğru yaklaşıyorlar.
Hızlı ol Hasan.
Tam müzik yapmışlar parkurları Samet abi. <laughs>
Green şuna bak.
Gördüm. Samet ve Hasan suyun altından hızla yüzüp sona ulaşmışlar arkadaşlar. İlginç bir taktik. Helal olsun.
Ne? Benim de hemen geçmem lazım.
Hemen arkandayım Ferited.
Yarışmacılar sudan çıkıp dikkatli bir şekilde bataklığı da geçmeliler. Ama onları bekleyen tehlikelerden haberleri yok tabii ki.
Olamaz, bunu yapamayız.
Hayır hayır hayır, geçemezsek eleneceğiz.
Ne korkaksınız. <laughs> Sadece birkaç adım.
Berca helal olsun be. Vallahi ben de gidiyorum arkadaşlar o zaman. He. He.
Aralarından cesaretli yarışmacılar çıktı ve son bölümü de geçiyorlar. Diğerleri de onlardan cesaret aldı ve şimdi geçiyorlar yavaş yavaş. Fakir ve zengin hala trambolindeler.
Geçtim.
Ben de. Hadi zengin, daha suyu geçeceğiz.
Ve ilk bitiren Berca alıyor. Arkasında Enes, hemen arkasından gelen Ferited ve Boralo. Onları takip eden Samet, Rüya Perez, Adem ve Hasan. Fakir ve zengin de yaklaşıyor.
Onca adamın arasında o tehlikeli parkuru ilk bitiren olmak gerçekten gurur verici. Başka da lafım yok.
Şu an son olarak Hasan da geçti ve bir tek fakirle zengin kaldı. İzliyoruz arkadaşlar.
Ha bu arada arkadaşlar hala abone olmadıysanız abone de olmayı unutmayın.
Ki bizimle yarışma şansı kazanın.
Yorumlara da minegreenle Survivor'da favori yarışmacım, mesela Berca, yazmayı unutmayın.
Zengin, bu kadar yeter. Ben önden gidiyorum.
Hayır fakir, kurtaracağım seni.
Zengin, çek beni zengin. Batıyorum.
Yaklaş. Tut elimden.
Fakir ve zengin bataklığa gömülüyor ve maalesef yarışmadan eleniyorlar.
Evet, maalesef elendik. <laughs>
Elenmekten daha çok çamura bulanmak üzdü beni.
Neyse, üzülmeye gerek yok. Bizim gruptan Kerem hala yarışıyor.
Evet, biz onu desteklemeye devam edeceğiz. Siz de takipte kalın arkadaşlar.
Evet, üzücü bir an. Vedalaşma vakti maalesef. Çok iyi yarıştınız. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Güle güle çocuklar.
Sizinle yarışmak güzeldi.
Kendinize iyi bakın.
Dikkatli olun.
Güle güle.
Hoşçakalın.
Yeni bir günden herkese selam arkadaşlar. Tüm ekip tekrardan karşınızdayız. YouTuber'lar 8 kişi kaldı ve aboneler de gördüğünüz üzere 8 kişi kalmış. Sizin sayınız nasıl eksildi anlatmak ister misiniz çocuklar?
Ben anlatabilir miyim Green'cim?
Anlat bakalım.
Şimdi tam olarak şöyle oldu. Günaydın Green.
Günaydın prenses. He? Neden kendi çadırında değilsin sen?
Ben çadırda tek kalıyordum. Çok korktum.
Yaşasın yeni bir gün.
Sana da günaydın Mineciğim.
<laughs> Günaydın.
Ha? Ne işi var bunun burada Green?
Öyle bir şey olmadı. Bir de ne alakası var şimdi?
Aklıma gelmişken anlatayım dedim.
O aklına mukayyet ol prensesciğim.
Öyle mi Mineciğim?
Şu hikayeyi doğru düzgün anlatacak olan var mı arkadaşlar? <laughs> Allah Allah.
Ben anlatıyorum. Gece karnım acıkıyor, kalkıyor, bir de ne görüyorum?
Ya abi bu adamı anlamıyoruz ki. Kendi başka, alt yazısı başka. Kim yazıyor lan bunları?
Tamam ben anlatayım. Ben geceleri pek uyuyamam. Kalktım biraz adada yürüyeyim dedim. Hı, onlar ne yapıyor?
Şşş, ses çıkarmıyorum.
Allah!
Ben de onları izliyorum.
Sen ne yapıyorsun orada?
Onları izliyorum.
Nereye gidiyorlar ki?
Bilmiyorum.
Ben gidip onları durduracağım. Giderlerse takım eksilecek.
Sen doğru söylüyorum.
Hey çocuklar, gitmeyin. Nereye böyle? Geri dönün. Evet, böyle oldu. Gece kendilerine sandal yapıp gittiler.
Çok üzüldüm şu an. Aşırı üzünç duydum.
Çok da üzülmemiş gibisin sanki.
Yok yok. Baksana takım eksildi.
Neyse arkadaşlar, takımlar eşitlendi en azından. Bir de böyle düşünün.
Yani o da doğru. Neyse arkadaşlar, kalan sahalar bizimdir. Şimdi iki takım kendi arasında yarışacak. Sizin için yeni bir parkur oluşturduk. Toplam 5 tur sürecek ve kazanan büyük ödülün sahibi olacak.
Neymiş büyük ödül?
Bak ben de merak ettim şimdi.
O zaman büyük ödül gelsin.
Açıyorum. Ben Acun gibi yapayım biraz, siz şey yapın. Aç aç falan deyin, tamam mı? Açayım mı?
Aç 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 aç.
Ödül son model uydu sistemi ve adalarınızda kullanmanız için bilgisayarlar.
Oo! Vay, aşırı iyi ya. Video falan çekeriz gece gündüz.
Aynen öyle. Hatta birlikte de çekebiliriz.
Müzik dinleriz.
Oyun oynarız.
Minecraft hardcore oynarız.
Minegreen'i de izler. Daha fazla video gelmesi için like atarız.
Abone bile oluruz.
Ama önce kazanmamız gerekiyor değil mi?
Çok doğru. Kazanan takımı bir sürü imkan bekliyor.
O zaman yarışma başlasın.
Onu ben diyecektim ya.
Sen yorulma Green'cim.
Sen de yorulma ama ablam be.
Gerçekten mi?
Gerçekten. <laughs>
Yarışma başlıyor.
Evet arkadaşlar, ben sunuyorum çünkü Green yarışıyor. Şimdi gong sesiyle başlıyorlar. Ferited hızlı bir başlangıç yapıyor. Green biraz daha dikkatli davranıyor. Ferited yarısına vardı bile. Green şimdi hızlandı. Buralar tam Green'lik yerler. Tek tek geçmeyi başarıyor ve aradaki farkı az da olsa kapatıyor. Ferited şimdi halkaları geçirecek. İlkini attı. Geçiremedi. 2 olmadı. 3 yine olmadı. Derken giriyor. Green arkadan geldi. 3 halka atmak yarışı bitirir. Ferited halkaları aldı. Geri geliyor. Green ilkini geçirdi.
Devam.
İnanılmaz. İkiyi de geçirdi. 3. Ve kazanan Green oluyor. Tebrikler.
Yes.
Sevinç hareketi inanılmaz. YouTuber'lar 0, aboneler 1.
Açıkçası o turda kolayca halka geçirmek benim avantajım oldu. Ama Ferit'ciğim, halka geçirmek çok kolay bir şey. Sen orada hata yaparsan gelir kazanırım ben de. Bu arada siz de yorumlara Green'i destekliyorum yazarsanız çok sevinirim canım arkadaşlarım benim.
Green'i tebrik ediyorum. Hata gerçekten bende. Nasıl yapamadım hala anlamış değilim arkadaş.
Şimdi Bora ve Kerem karşı karşıya geliyor ve tekrardan yarışmayı ben sunuyorum. Gong sesi duyuldu ve yarışma tekrar başladı. Kerem bir polis olduğu için böyle parkurlarına vız geliyor. Bora biraz daha zorlanıyor. Mistik güçlerini kullanması yasak. O da kurala uyuyor. Aralarındaki fark biraz açıldı ama her an yarışın dengesi değişebilir. Derken Bora ani bir depara geçiyor. Kerem'in hata yapma lüksü yok ve hızlıca halkalara varıyorlar. Şimdi ilk atışını yapacak Kerem ve tam isabet. Bora da geldi ve hazırlanıyor. Derken Kerem 2'de 2. Bora çok değişik bir şey yapıyor. Üçünü birden atıyor ve İkisi de halkaları geçiriyor. Akıl almaz bir son.
Yes be, ben kazandım.
Yo, ben önce bitirdim.
Hayır hayır, üçü de aynı anda girdi. Ben aldım yarışı.
Sen hile yaptın sanki Bora.
Tamam izleyelim abi, bakalım.
Tamam, sakin olun bir saniye. Bitirişi tekrar izliyoruz. Bakalım kim daha önce davranmış arkadaşlar.
Gördük, geldik ve kazanan Bora. Tebrikler. YouTuber'lar 1, aboneler 1.
Kazanmak da var, kaybetmek de. Ama hala Bora'nın süper güç kullandığından şüpheliyim.
Kolayca kazandım. İnsanlar değişik değişik şeyler söylüyorlar. Yok efendim hilesin. Yok efendim kapat hileyi falan. Green izledi işte ve kazandım dedi. Bu da bana yetiyor yani.
Sırada kardeşim Mine ve Samet'in Hasan'ı var.
Hasan almadan gelme. Hadi bakayım.
Gong sesi tekrardan duyuldu ve başladı. Mine parkurlarda kötüdür, eski izleyicilerimiz bilir ama şaşırtıcı bir şekilde şu an önde. Hasan biraz daha yavaş ilerliyor. Mine bayağı bir hareketli ve fark açtı. Hasan'a ne oldu bilmiyorum ama şu an yerde sürünüyor. Sanırım enerjisi bitti. Mine bayağı bayağı ilerledi ve sona yaklaştı. Hasan'a ne olduğunu şimdi hatırladım arkadaşlar. Geçen bölümde onlar yarışmayı kaybettikleri için yeterli besin alamadılar. Sonuçta yemek yemek çok önemli. Bu arada Mine ikinci halkayı geçirmiş. Hasan debeleniyor aynı anda. Mine üçüncü halkayı atamamış, tekrar geliyor ve hazırlanıyor. Hasan yaklaştı ama kazanması çok zor görünüyor. Ve Mine bitirdi. Helal olsun Mine. YouTuber'lar 1, aboneler 2.
Yaşasın! Yes be! Oley! Ben kazandım! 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 Ben kazandım arkadaşlar. Sizin için kazandım. Siz de Mine'yi, Green'i ve aboneleri destekleyen yorumlarınızı esirgemeyin. Mua!
Samet abim başta almadan gelme deyince panik yaptım doğrusu. Mine'yi geçerdim yoksa. Bir de dünden beri sadece Hindistan cevizi yedik arkadaşlar.
Sırada Samet'e karşı Fuko var. Gong sesiyle başlayacaksınız arkadaşlar. Hazır mıyız?
Hazırım.
Ben de.
O halde başlayın. Arkadaşlar onlar yarışa dursun. Siz de favori YouTuber'ınızı veya yarışmacınızı yorumlara yazın. Mesela Mine ve Green'i destekliyoruz. Onlar kazansın yazabilirsiniz. Şimdi yarışmaya dönelim. Fuko halkaları geçirmeye başlamış bile. Samet daha yeni geliyor. Fuko atamadığı iki halkayı geri getiriyor. Samet ilkini atıyor ve giriyor. Samet ikinciyi atıyor. Yine girdi. Üçüncüyü atamıyor. Fuko geldi, ikinciyi attı ve girdi. Üçüncüyü atıyor, olmadı. Samet hızla geri geliyor arkadaşlar ve hazırlanıyor. Çok heyecanlı. Şu an Samet kazanırsa son tur oynanacak ve kazananın belli olması daha da heyecanlı hale gelecek. İkisi de halkaları atıyorlar ve Samet'in halkası giriyor. Kazanan YouTuber'lar oluyor. YouTuber'lar 2, aboneler 2. Şimdi de son tura geçiyoruz.
Ben normalde kaybetmezdim de rekabet olsun dedim hani, çekişme olsun, biraz daha yarışalım.
Son tur kadın yarışmacılarımız Berca ve Prenses arasındaki rekabetle geçecek.
Green, her şey senin için.
Takım için.
Evet öyle.
Herkes çok heyecanlı. Hazırsınız. Gong sesiyle son turda başlıyor ve Prenses var gücüyle koşuyor. Berca biraz daha geride. Kazanan büyük ödülün sahibi olacak. Berca biraz daha hızlı olmalı şu an. Prenses fark açacak yoksa. Hadi size bir güzellik. Ödül olarak ekstra yemek de vereceğiz. Atıştırmalık falan da vereceğiz ayrıca.
Yemek mi?
<laughs> Yemeği duyan Berca bir anda inanılmaz hızlandı ve halkalara vardı. İlkini, ikinciyi, üçüncüyü hepsini atıyor. Ama acaba girdi mi? Ve kazanan YouTuber'lar oluyor.
Kazandık!
Evet arkadaşlar, gelin toplanın, sevincimizi yapalım.
YouTuber'lar!
Yay!
Maalesef aboneler kaybediyor ve akşam konseyde oy birliğiyle eleme olacak arkadaşlar. Evet, üzücü.
Ne?
Biliyorum bu sürpriz oldu ama yapacak bir şey yok. Akşam görüşmek üzere. Yine gerici bir konsey akşamından hepinize selam arkadaşlar. Birazdan aboneler kendi aralarında eleyecekleri kişiyi belirleyecekler. Onlarla biraz konuşalım bakalım.
Şimdi arkadaşlar biliyorum kötü bir performanstı fakat beni elemenizi istemem. Burada hiç yarışmayan arkadaşlarımız da var sonuçta.
Green'cim, beni zaten ellettirmezsin değil mi?
Arkadaşlar, direkt prensesi eleyebilir miyiz? Ne olur ya.
Öyle olmaz arkadaşlar. Birazdan herkes oraya gidip oylarını kullanacak ve kaseye atacaklar. Bu arada kedimizi görmüş müydünüz? O bizim kedimiz, kedimiz o bizim. Adını soranlar olmuş da ne bileyim arkadaşlar, yani Allah'ın kedisi. <laughs> Neyse, hadi oylamaya geçelim. Ama sonuçları görmek için bir sonraki bölümü sabırsızlıkla bekleyin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.